Kâlallahu Teala fî kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz, hatırlayın bir zaman ki, kâle dedi, kim? Musa, Musa aleyhisselam dedi. Kime? Li kavmihi, kavmine dedi. İnnallâhe, muhakkak ki Allahu Teala Celle Celaluhu, ye'murukum, size emrediyor. Neyi? En tezbehu, boğazlamanızı, kesmenizi, neyi? Bekaratun, bir sığırı, bir ineği. Musa aleyhisselama diyorlar ki, içlerinden katili bilinmeyen birisi öldürülünce kendisinden bu katili onlara bildirmesi için Musa aleyhisselama varıyorlar ve Allahu Teala dua etmesini söylüyorlar. Musa aleyhisselam da dua ediyor ve onlara diyor ki Allahu Teala Celle Celaluhu sizden bir inek, bir sığır kesmenizi istiyor diyor. Ve kalu dediler, o Yahudiler dediler buna karşılık. Etettehiduna, bizi alıyor musun? Neye? Huzuve, yani bizi alaya mı alıyorsun? Yani bizi alaya mı alıyorsun? Bize dalga mı geçiyorsun? Diyorlar. Kale dedi Musa aleyhisselam. E'udhu, sığınırım kime? Billahi, Allah'a. Neden? En ekune, olmaktan. Neden? Minel cahiline, cahillerden olmaktan, yani alay edenlerden olmaktan Allah'a sığınırım diyor. Toplu mana, hatırlayın o vakit ki Musa aleyhisselam içlerinden katili bilinmeyen birisi öldürülünce kendisinden bu katili onlara bildirmesi için Allah'a dua etmesini istemişlerdi. O da dua etmişti ve kavmine şöyle demişti. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu bir sığır boğazlamanızı size emrediyor. Dediler ki sen bizimle alay mı ediyorsun? Bize böyle karşılık vermekle bizi alaya mı alıyorsun? Musa aleyhisselam dedi ki ben cahillerden, alay edenlerden olmaktan Allah'a sığınırım. Yani imtina ederim dedi. Bir sonraki ayet-i celile ile bağlantılıdır. Bakara suresi altmış yedinci ayet.